Yine bir e, kriz diyelim aslında. Yeni ağız ve diş sağlığı hizmetiyle ilgili yeni yönetmelik taslağına göre önemli değişikliklere imza atılacak. Bakalım bu önemli değişiklikler ne gibi krizlere, ne gibi sitemlere ve e, protestolara sebep oluyor. Konuklarımız C H P İstanbul Milletvekili Kadir Gökmen ÖĞÜT bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ve Ankara Dişhekimleri Odası Başkanı İlker Cebeci bizlerle.
İyi yayınlar.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, e, şimdi e, Kadir Bey'le başlayalım hemen. E, mecliste diş hekimlerinin e, sorunlarını sürekli gündeme getiren e, bir vekilsiniz. Ve aynı zamanda da eski İstanbul e, Dişhekimleri Odası Başkanısınız.
Evet.
E, nedir sorunlar? Aslında e, krize de sebep olacak gibi de görünüyor. Çünkü eylemler fazlalaştı bu konuda.
Evet.
E, protestolar da gerçekleştiriliyor ve Türk Dişhekimleri Birliği e, sürekli olarak hem bildiriler yayınlıyor ve e, en son Sağlık Bakanlığı'na da bir e, mektup e, göndererek e, sitemlerini ve isteklerini dile getirmişlerdi. Sizinle başlayalım isterseniz. Bu yönetmelik e, neyi amaçlıyor?
Şimdi bu yönetmelik e, Sağlık Bakanımız, daha doğrusu hükümet, A K P hükümeti yıllardır e, aslında e, sağlığın özelleştirilmesi, e, paralı hale getirilmesi, devletin kontrolünden çıkması için elinden geleni yapıyor. Bu yönetmelik de bu çabaların bir parçası. Şimdi e, Türkiye'de yaklaşık yirmi iki bin, yirmi üç bin muayenehane var. Türkiye'nin e, on altı bin muayenehane var, yirmi dört bin e, diş hekimi var. E, bu e, diş hekimi arkadaşlarımız Türkiye'nin dört bir yanında e, sağlık hizmeti vermekteler. Biliyorsunuz e, haberlerinizde de daha önce de yayınlanmıştı. Türkiye'de e, ağız diş sağlığı bakımından e, insanlarımızın yüzde doksanının problemi var. Ağız diş hem çürük hem diş eti hastalıkları olmak üzere yüzde doksan civarında. yüzde altmış beş yetmiş beş arasında da e, çürük e, görülüyor. Bunların tedavisini Türkiye'nin en ücra köşelerine kadar yayılmış diş hekimi arkadaşlarımız görüyor. E, bin dokuz yüz doksan dokuzda birlikte, yani Sağlık Bakanlığı ve e, odalarla birlikte, Türk Dişhekimleri Birliği birlikte bir şey yayınlandı. Yönetmenlik yayınlandı. İhtiyacı o gün için cevap veriyordu. Bazı eksikler oldu. Gelişmeler var. Mesleğimizde de değişiklikler var. Doğaldır. Yeni bir e, yönetmelik yapılması gerekmekte. Fakat bu yönetmeliği maalesef Sağlık Bakanlığı sermayenin lehine, e, serbest çalışan diş hekimlerinin aleyhine kullanmak üzere gizli saklı bir şekilde bir yönetmenlik e, tasarısı hazırladı.
Evet.
Biz bir şekilde bunu duyduk. Onu ben mecliste bakanımıza duyurdum. Türk Dişhekimleri Birliği sürekli randevu almak istedi. Bir türlü bakanımıza görüşemiyorlar. E, bu yönetmenlikte Türkiye'de e, çalışan diş hekimlerinin e, serbest muayenehanelerinin önüne çok ciddi bir engel konuyor. Onların serbest çalışmasını engelleyecek bir sistem e, oluşturuyor. Dünyanın her tarafında Türk diş, e, diş hekimleri butik çalışırlar. E, diş hekimlerine ait bir meslektir bu. Sermayeye ait bir meslek değildir. Fakat sermaye Türkiye'de her yere saldırdığı gibi burayı da diş hekimlerini e, kendi işçisi yaparak büyük hastanelerde toparlamak istiyorlar. Muayenehaneleri yok etmek istiyorlar. Sağlık Bakanı da bunun önünü açmak için elinden geleni yapıyor. Diş hekimi meslektaşlarımız, Türkiye'nin dört bir yanındaki meslektaşlarımız her gün buraya geliyorlar. Sağlık Bakanlığı'nın önünde e, eylem yapıyorlar fakat bir tek yetkili bile bulamıyorlar. Müsteşarın yardımcısının yardımcısı bile e, çıkmıyor maalesef. Ama sermayelerin, e, sermaye sahiplerinin her gün toplantı yapıyorlar. Bu yönetmenliği birlikte hazırlamaya çalışıyorlar. Biz de mecliste dört yıldır e, diş hekimlerinin e, ağız diş sağlığı hizmetinin devletten sat, e, ağız diş sağlığı hizmeti vermek üzere e, çalışmasını yapıyoruz. Birçok organı ikna ettik, hallettik ama son anda yine durdu. Ee, bırakın diş hekimlerinin muayenehanelerini rahatlatacak, hastalarımızı rahatlatacak bu şeyi, hizmet satın alımını. Tersine bir de muayenehanelerin kapatılması için e, ciddi bir yönetmenlik hazırlanıyor.
Aslında bir dayatma ve oldu bitti mi söz konusu?
E, oldu bitti. Ben bunu yapacağım diyor. Yani oturalım konuşalım diyoruz. Sağlık Komisyonu'nda konuşalım. Bunun acelesi yok. Yani bu birdenbire çıkmış bir şey. Siz Diş Hekimleri Birliği ile hazırlayın. Bizim dört milletvekilimiz var diş hekimi, o hem A K P'den hem M H P'den hem C H P'den birlikte hazırlayalım diyoruz. Fakat maalesef A K P'li milletvekilleri hiç etkin olamıyorlar. M H P'li milletvekili arkadaşımız da kendi çapında direniyor ama maalesef Sağlık Bakanı dediğim dedik diyor. Bu böyle çıkacak. Sermayeye vereceğiz. Reklama açacağız. E, reklam serbest olacak. E, sermayedarlar büyük hastaneler kuracak. Biz de ileride e, hizmet satın alımını buralardan yapacağız diye bir şey var. Tabii bunun arkasından yıllardır Türk Diş Hekimleri Birliği'nde söylediği bir şey var. Bizim de söylediğimiz bir şey. Şu anda devletin elinde olan ağız diş sağlığı merkezlerinde sanıyorum bir müddet sonra sermayeye satacaklar. Böylelikle bütün ağız diş sağlığı hizmetini e, büyük sermayenin eline vermiş olacaklar. Diş hekimlerimiz de maalesef e, zaten zor durumda olan muayenehanelerin tam önünü kesecekler.
Evet.
Ee, onun için biz burada bir direniş sergiliyor arkadaşlar. Biz de mecliste onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. O da başkanlarımız, Türk Diş Hekimleri Birliği başkanlarımız.
Evet. Şimdi e, İlker Bey'e dönelim hemen. E, Türk Dişhekimleri Birliği'nin bir açıklaması vardı. Taslağın bu haliyle kabul edilmesi diş hekimliği mesleğinin gelişmesini engelleyecek. E, mesleğin geleceğini tehlikeye atacak, e, geri dönülmesi mümkün olmayan e, tahribatlara da neden olacaktır e, denildi. E, biraz bu konuyu açalım isterseniz. Hem vatandaşları ne yönde e, olumsuz etkileyecek hem de sizler açısından.
Hı hı.
Aslında e, Sayın Milletvekili Kadir abimiz bizim, <laughs> e, önceki oda başkanımız çok net açıkladı. E, biz bu yönetmelikle ilgili öngörüler aslında geçmişten gelen bilgilerle birleşince daha da dramatik olduğu çıkıyor ortaya. E, diş hekimleri bugüne kadar hep e, hastaları ve vicdanları ile e, beraber karar verdiler, tedavi planlamaları yaptılar. Ve bu e, bütün dünyada olduğu gibi hastaların sağlığı için de yarar getirdi. Çünkü diş hekimleri e, etik konularda üst düzeyde yetişmiş e, insanlar, tüm hekimler olduğu gibi sadece hastalarının sağlığını düşünürler. O sağlık çerçevesinde hareket ederken de ekmek paralarını kazanırlar. Şimdi araya bir e, sermaye sokuluyor. Yeni yönetmelik e, söylüyor, diyor ki yüzde kırk dokuz e, sermayenin e, varlığıyla da artık kurulabilir deniyor. Sermaye e, bütün dünyada olduğu gibi yatırımlarını kar amaçlı yapar. Kar amaçlı yaptığı yatırımlarda kar etmek için bu alana girdiği zaman e, yapması gereken şeyler var.
Evet.
Bir, e, diş hekimlerinin e, oldukça ucuz olması lazım. Diş hekimlerinin ucuz iş gücü haline gelmesi lazım. İki, hastalara yapılacak e, teşhis ve tedavi planlamalarının da biraz kâra yönelik olması lazım. Çok yüksek kârlar elde etmek için. Şimdi bu noktada diş hekimleri artık sadece vicdanlarıyla ve hastalarıyla değil, bir de patronlarıyla baş başa kalma noktasına gelirse tabii bu sonuç olarak hastalara ağız diş sağlığı kriterlerini yükseltecek tedavi hizmetleri olarak değil, e, kâr amaçlı tedavi hizmetleri olarak yansıyabilir.
Ya normalde aslında bir diş hekimi e, diğer başka bir branşta doktorla da bir araya gelemiyordu değil mi aslında?
Bu Evet, aynı şekilde.
Sadece diş hekimi diş hekimiyle
Sadece diş hekimleri diş
Evet.
birlikte.
hekimleriyle ortak olarak küçük işletmeler halinde yürütüyordu.
Hı hı.
Artı burada sermaye sokmanın hakikaten başka bir amacı olduğunu da algılayamıyoruz. Çünkü Türkiye'de diş hekimlerinin yapamadığı bir e, diş hekimliği hizmeti yatırımı yok. E, bizim yatırımlarımız e, genel tıpta olduğu gibi çok büyük e, yatırımlar haline alamıyorlar. Çoğu kez çok büyük işletmeler açmak isteyen iki üç diş hekimi arkadaş bile bunu becerebilir noktada olabiliyor. Kredi sistemleriyle ya da birbirleriyle bir şekilde dayanışarak. O nedenle hani böyle bir açıklaması da yok. Sermayeyi de sokalım, diş hekimlerinin yapamadığı yatırımlar Türkiye'ye girsin, ağız diş sağlığı hizmetleri daha kaliteli verilsin gibi bir söylemin hiçbir anlamı yok bu yönetmelikte. Çünkü savunulardan bir tanesi bu. Ne var işte sermaye girsin, ne güzel koca koca hastaneler açılsın, çok güzel sağlık hizmeti verilsin. Bu öyle değil ve biz yıllardır sevgili meslektaşımın da söylediği gibi, milletvekilimizin de söylediği gibi yıllardır Sadece dedik ki e, bizden hizmet satın alın ama sadece hizmeti hatta bizden koruyucu ağız diş sağlığı hizmetleri için satın alın. Biz Türkiye'de yaygın olarak varız
Bunun için başvurularda bulunuldu değil mi daha
Tabii tabii
defalarca.
önceden?
defalarca.
Belki on senedir çalışıldı bu işin üzerinde.
Peki gerekçe neydi?
Gerekçe genellikle bütçe ile ilgiliydi.
Onu bütçe açı.
Ee, ve bu bütçe açığı da dediğimiz gibi bizim yaptığımız hesaplamalara göre e, yıllar içinde bu hesaplarla başınızı ağrıtmayalım. Yıllar içinde de aslında ağız diş sağlığı e, ödemelerinin devletin çok daha düşeceğini öngörüyordu. Çünkü koruyucu ağız diş sağlığı hizmetleriyle bu e, birçok ağızdaki hastalık önlenebilir. Bütün dünya bunun farkında ve bu yönde ilerliyor. E, çünkü biz diyoruz ki ağızdaki çürükleri dolgu yaparak tüketemezsiniz. Yani koruyucu hizmetleri bir an evvel şiddetle uygulamak zorundayız. Bunun için bütçe bulamayan e, Sağlık Bakanlığı şimdi birdenbire sermayeye açılıp da sermaye bu işin içine girdiği anda şeyi dillendirmeye başladı.
Nedense şimdi bütçe bulundu.
İşte hizmet de satın alırız, ne güzel, e, vatandaşa da böyle lanse ediliyor. Siz de gider pırıl pırıl yaptırırsınız dişlerinizi ama işin gerçeği o değil. Vatandaş artık çok daha zorlanır hale gelecek ağız diş sağlığı hizmeti almak için. Ve biliyorsunuz genel sağlıkta da bu böyleydi. yüzde onlarla başladı farklar. Şimdi yüzde iki yüzleri ödüyorlar hastalarımız, e, vatandaşlarımız. Ağız diş sağlığı hizmetlerinin de e, aynı noktaya geleceği, eskisinden çok daha sıkıntılı bir e, süreç yaşayacağı vatandaşın da ortada. Bu kaçınılmaz gerçek. Umarım buna rağmen direnerek bu çıkmaz ve seneler sonra biz bunu böyle demiştik demeyiz ama ne yazık ki öyle görünüyor. Bazı semboller de var bu yönetmeliğin içinde, onu söylemek istiyorum. Yönetmeliğin ilk taslağı elimize geldiğinde Türk Dişhekimleri Birliği bizden şey istemişti, bilgi istemişti. Ne düşünüyorsunuz bu konuda diye. Ona biz baktığımız zaman ilk daha birinci maddede yönetmeliğin amaç maddesine girdiğimiz zaman şu diyordu. Eski yönetmelikte diyordu ki fertlerin ve toplumun sağlığını korumak maksadıyla diyordu. Bu cümle orada çıkartılmıştı yönetmelik taslağından ve ta bu cümlenin çıkartılmasından niyetin ne olduğu da ortada görünüyordu. Ee, bu nedenle e, benim e, daha çok ayrıntılı konuşabilirim ama özellikle merak ettiğiniz noktalar varsa onlara cevap vermeyi tercih ederim.
Evet. Şimdi tabii vatandaş hani e, sağlıkta da devrim yapıldı e, lafları olduğu için hani vatandaş bundan da olumlu bir sonuç çıkabileceğini düşünüyor.
Evet.
E, açıklamalara bakılırsa eğer. Ama için bir de e, işin bir de iç e, düzeyi var. E, şimdi meclisi konuşalım isterseniz. Bu konuda siz neler yapıyorsunuz? Sağlık Bakanlığı ile iletişiminiz nasıl? E, soru önergeleri veriyor musunuz ya da sesinizi nasıl duyurabiliyorsunuz bu konuda?
Şimdi e, tabii tabii.
Cevap alabiliyor musunuz? Aslında en önemlisi o da.
Şimdi Bir soru önergeleri veriyoruz. İkincisi, ben çok sık konuşuyorum mecliste. Hatta arkadaşlarımız, bazı milletvekillerimiz şey demeye başladı, yine diş hekimliği sorunları mı diye. Ve çok ciddi bir kamuoyu oluşturduk milletvekilleri arasında en aşağısından. E, diş hekimi olmayan milletvekilleri bile bu işin ciddiyetine vardılar. Çünkü biz diyoruz ki en son imzalanan uluslararası bir e, toplantı oldu. Dünyanın bütün diş hekimleri, on iki bine yakın diş hekimi Türkiye'ye geldi. Orada da imzalanan bir şey var. Ağız diş sağlığı genel sağlığın ayrılmaz bir parçasıdır ve başlangıç noktasıdır diye imza altına alındı. Biz diyoruz ki Türkiye'de ağız diş sağlığını e, uzun vadede engelleyecek tek şey vardır: koruyucu hekimlik. Koruyucu hekimliği de en iyi muayenehanelerde diş hekimleri yapar. Diş hekimlerine verin çocuklarımızı, onları daha küçük yaşta ağız diş sağlığına alıştırsınlar ve koruyucu hekimliği anlatsınlar, öğretsinler. Ee, Türkiye'nin uzun vadede inanılmaz faydası olacak. Şu anda birçok yer, ben bütün Anadolu'yu dolaşıyorum. Birçok yaşlının ağzında bazı protezler var veyahut da hiç yok. Yani kullanamadıkları veyahut da gidemedikleri, erişemedikleri bir şey var. Biz diyoruz ki çok cüzi rakamlarla bizim diş hekimlerimiz muayenehanelerde bu halkımıza koruyucu hekimlik yapabilirler. Çocuklarımızı koruyabilirler. Ama bakanlık inatla e, bunun önüne engel oluyor. Biz yine on yıl önce söylemiştik. E, aynısını doktor muayenehanelerine yaptılar. Halkın da hoşuna gitti. Ya işte tabii doktorların muayenehanelerine uğraşmayalım, bir hastaneye gidelim yapalım dediler. O hastanelerde az önce İlker'in söylediği gibi yüzde on farkla başladı. yüzde otuz oldu, yüzde yetmiş oldu, yüzde doksan oldu ve bu Sağlık Bakanı'nın özelleştirmenin piridir, mimardır, kendisinin de hastanesi vardır. Ee, bu Sağlık Bakanı döneminde de yüzde iki yüze çıktı. Şimdi vatandaşlar diyor ki ah ne güzel, oraya da gidiyoruz, oraya da gidiyoruz. Ama özel hastaneye giden bağırmaya başlıyor, ya nereye düştüm ben diye. Sanıyor ki devlet ödüyor bütün rakamları. Önüne bir rakam çıktığı zaman inanamıyor. Devlete gittiği zaman hocanın olmadığını görüyor. Yetkin doktorların olmadığını görüyor. Ee, bu hastaneler de uluslararası tekellere satılmak üzere zenginleştiriliyorlar, büyütüyorlar. Ee, en son çıkan Sağlık Bakanlığı bütçesinde de en çok paranın özel hastanelere verildiğini görüyoruz. Biz diyoruz ki bu kadar özelleştirme sağlık için doğru değil. İnsanlar bir müddet sonra sağlıklarına fedakarlık yapacaklar. O yüzden e, muayenehanelerden hizmet satın alımı olsa bu sorunların birçoğu hallolacak ve ileri dönük olarak da Türkiye'nin bütçesine büyük katkısı olacak. E, bu e, şeyin bir planlama, tabii bunlar e, günübirlik planlar değiller. E, çok önceden yapılmış planlar. Türkiye'de yeteri kadar diş hekimi olduğu halde kırk tane daha yeni üniversite açtılar, fakülte açtılar, diş hekimliği fakültesi. Bugün altmış ikiye yakın diş hekimliği fakültesi kuruldu.
Ne yeteri kadar hoca var, ne yeteri kadar alet, edevat var. Ee, ama Anadolu'nun her köşesinde bir diş hekimi fakültesi var. Niye? Çok da e, diş hekimi alıyorlar, e, öğrenci alıyorlar. Çıkan öğrenciler ucuz iş gücü olsun. Çıkan hekimler ucuz iş gücü olsun.
Aslında bunu da soracağım. Bu bir istihdam sorunu da yaratmıyor mu aynı zamanda?
Çok ciddi yaratacak.
Hı hı.
Ee, bakın e, bugün İstanbul'un birçok yerinde hastaneler var, diş hekimi hastaneleri. Birçoğu diş hekimlerine maaşlarını ödeyemiyor. Niye? Bunlar kurulurken hepsi devletten şey alacağım diye, e, sevk alacağım diye kuruldu. Fakat devletten sevk alamadıkları için çok ciddi ekonomik sıkıntılar var. Diş hekimi arkadaşlarımız muayenehanelerini kapatıp oraya gittikleri için geri de dönemiyorlar. Öyle bir sıkışmışlık söz konusu. Ee, bundan sonra eğer bu yönetmelik çıkarsa bu çok daha fazlalaşacak. Ee, yine reklam dediğimiz yine işin arkasında sermayeyi geliştirmenin en önemli şeylerinden birisi. Sağlıkta reklam yoktur. Çok basit şeylerle söylüyor. Biz elimizdeki olanaklarımızı halkımıza tanıtalım. Halkımızın zaten o elinizdeki olanakları tanımaya ihtiyacı yok. Halkımızın tek bir ihtiyacı var. Rahatlıkla en yakın diş hekimine gidebilmeye ihtiyacı var. Onun dışında bir ihtiyacı yok. Gittiği zaman bunların hepsi hallolacak bir şekilde. Çünkü diş hekimi muayenehanelerinin birçoğunda alet, edevat ve teknoloji son teknolojiye göre alınmış. Eğitimleri de Türk Dişhekimleri Birliği tarafından diş hekimi arkadaşlarımız eğitimleri son derece ciddi yapılmakta. Hatta bizim bir önerimiz daha var Diş Hekimleri Birliği olarak. Ben de mecliste de konuşuyorum tabii onların temsilcisi olarak. Diş hekimleri ne mecbur eğitim getirilsin mezun olduktan sonra. Mecburen eğitilsinler. Biz yapıyoruz ama mecbur değil. Ee, şimdi mecburi olsun istiyoruz. Diş hekimleri mecburen eğitilsinler. Üniversiteden çıktıkları eğitimin dışında eğitimler alsınlar istiyoruz. Yani buradaki bütün olay reklam vasıtasıyla küçüklerin başını ezmek, büyüklere olanak sağlamak, e, diş hekimi istihdamını onları diş hekimliğinden işçileştirmek, e, işçi diş hekimi haline getirmek ve istedikleri zaman da sözleşmelerini feshederek kardeşim git ne istiyorsan yap demek. Ama o zamana kadar muayenehaneler bitmiş olacak. O muayenehanelerin içinde belki İlker anlatır, yönetmenliklerin içinde e, muayenehaneler için çok özel şartlar var. E, şimdi bazı isim vermek istemiyorum, isterseniz veririm. Bazı iller, hani şimdi küçümseme gibi gelir, bazı illerde yüzde iki asansörlü bina var. Ama muayenehaneler için asansör istiyorlar. Doğru olması lazım ama bu vadeye yayılır. Denir ki beş yıl içinde, on yıl içinde, üç yıl içinde veya yeni açılacaklar buraya açılsın gibi şeyler yapılabilir. Ama maalesef bu tür e, zorlamalar var. Onun için ben e, size burada teşekkür ediyorum. E, Mecliste yaptığımız çalışmaları anlatabilme olanağı verdiğiniz için, Halk T V'nin gerçekten halkın yanında olduğunu gösterdiğiniz için, e, mecliste diğer dört üç milletvekiliyle birlikte aslında anlaşıyoruz. Öbür A K P'li milletvekili. Ama bir türlü bakanlığı aşamıyorlar. Bir türlü bakanlık aşılamıyor.
Şimdi diğer, diğer, e, partilerle anlaşmış durumdasınız aslında.
Hayır, partilerle değil, diş hekimleriyle.
Sadece A K Tamam, diş hekimleriyle. E, sadece, e, A K P ile bu doğrultuda, özellikle de Sağlık Bakanlığı ile bu doğrultuda.
Evet. Sağlık Bakanı inatla bizle de doğru dürüst biz ayaküstü görüşebiliyoruz. Yani e, Sağlık Komisyonu'nda olduğum için görüşebiliyoruz.
Evet.
Sağlık Komisyonu Başkanı'yla görüştük. Temsilcilerimiz görüştü. Onu da ikna ettik ama bir türlü Sağlık Bakanı'nı ikna edemiyoruz. Hatta çok sert bir şekilde bu böyle giderse ben yönetmenliği söylerim. Kabul ederseniz edersiniz, etmezseniz etmezsiniz gibi. Yani e, genel klasik şeyleri var. E, biz herhangi bir şekilde odayı tanımayız. Biz herhangi bir şekilde demokratik kitle örgütü olarak görmüyoruz, temsilci olarak görmüyoruz. Sermayeyi daha çok temsilci olarak görüyorlar. Onun için ben e, halkın yanında olduğunuz için tekrar teşekkür ederim. Mecliste de bu e, diş hekimlerinin problemlerini ve halkın nasıl halka daha iyi diş hekimliği hizmeti sunulabileceğini sürekli anlatacağız. E, bu konuda bu olanakları verdiğiniz için tekrar size ben teşekkür ediyorum efendim.
Biz de elbette ki elimizden geldiğince, e, size de bu konuda, e, destek oluyoruz, e, duyurma adına.
Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi yarın da bir, e, eyleminiz var.
Hı hı.
E, isterseniz, e, lafı açılmışken hemen onu da duyuralım.
Tabii.
E, Sağlık Bakanlığı önünde bir basın açıklaması yapacaksınız.
Evet.
Birliğiniz önünden, e, hareket edilecek değil mi?
Hı hı.
on iki otuzda, e, bir eyleminiz gerçekleşecek. Aslında siz uzun zamandır, e, çeşitli illerden gelen, e, diş hekimleri birliği ile birlikte, e, odalar geliyor değil mi?
Evet.
Ve, e,
Meslektaşlarımız, evet.
Evet.
Sağlık Bakanlığı'na, e, yürüyüşler gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
E, <clears throat> elbette ki biraz önce değindik hani sonuç alınamıyor diye ama, e, en azından hani bu yürüyüşlerinizin karşılığında, e, ne gibi gelişmeler yaşıyorsunuz?
İşin açığı e, yürüyüşleri e, ve bu protesto eylemlerini düzenleme fikri tabii halkı bir yandan bu konuda bilinçlendirmeye çalışmak, bir yandan da Sağlık Bakanlığı'ndaki bulabildiğimiz tüm yetkililere e, bu durumu anlatmaktı. Aslına bakarsanız e, bu yönetmeliğin çıkış noktası da bana göre e, bürokrasinin bir ihtiyacı karşılamak amacıyla değil. Bu siyasi bir çıkış noktası. Bürokratların birçoğu da e, eminim ki e, bu konudan çok hoşnut değiller. Bizzat Ankara'da e, muhatabımız olan Sağlık Bakanlığı bürokratlarıyla görüştüğümüzde e, birçoğu aslında e, off the record konuşmalarda e, bizim e, bu konuda haklılığımızı tespit ediyorlar. E, bize hak veriyorlar. Ama e, Sağlık Bakanlığı düzeyinde hakikaten yol kat edemiyoruz bir türlü. Yarın e, Biraz daha değişik eylemin formatı. Yarın biz Ankara Dişhekimleri Odası olarak gene Türk Dişhekimleri Birliği'nin önünde olacağız. Diğer sağlık meslek örgütleri de yanımızda olacaklar yarın. Hep beraber Sağlık Bakanlığı'na yürüyeceğiz. Doktorlar, hemşireler, radyologlar, e, sağlık çalışanları, emekçileri ve orada e, bunu gene sesli bir şekilde dillendirip gene Sağlık Bakanlığı'na e, basın açıklaması sonrası e, randevu talebimizi sorgulayacağız. Eğer lütfederlerse girip <laughs> konuşmaya gayret edeceğiz ama evet, ne yazık ki şey yapamıyoruz, bir türlü iletişim sağlayamıyoruz.
Yineleyeceksiniz. <chuckles> Bu durum aslında e, şu an üniversite öğrencisi olan gençleri de e, telaşlandırmıyor mudur?
Tabii.
Farkında değiller.
Mezuniyetleri yaklaşıyor aslında.
Aslında farkında değiller.
Aslında belki de şöyle, biz iki gün evvel Ankara Dişhekimleri Odası öğrenci kollarıyla görüştük.
Problem orada, farkında değiller.
Şimdi onlar da toparlanıyorlar. Ee, yılbaşından sonra bir gün öğrenciler bir arada olacaklar. Ben geçen gün üniversitelerden birine etik dersi için gittiğimde de öğrencilerle paylaştım bunu. Bu dedim hani bizim sorunumuzdan çok sizin sorununuz.
Evet.
Mutlaka bu konuda ortak olmalısınız. Onlar da yanımızda olacaklar bir eylemde, öyle görünüyor. Çünkü az evvel vurguladığı e, sayın meslektaşımın e, çok önemli. Hakikaten e, öğrenci sayısı feci artış içinde, e, gelecek on yıl içinde üç katına çıkabileceğimiz gibi bir durum var ortada ve Türkiye'nin böyle bir istatistiki şeyi durumu yok.
Evet.
Yani diş hekimi ihtiyacı yok. Bu aynen sermayeye ucuz iş gücü olarak hazırlanan bir grup. Çok üzülüyoruz. Benim oğlum da diş hekimliği okuyor. Onun için çok yakından hissediyorum kendimde gelecekleri konusundaki endişeyi. Hakikaten bu bir zincir, geçmişten gelen bir zincir. Ben geçen senelerde dünyada ilk defa olarak ortaya çıkarılan diş hekimliğinde uzmanlığın kanunla ortaya konmasıyla ilgili süreci de ta buraya bağlıyorum aslında. Çünkü diş hekimliğinde de tıpta olduğu gibi aşırı bir uzmanlaşmayı istiyorlar. Çünkü aşırı uzmanlaşıp diş hekimliğinin genel yapısını eğer eritirlerse diş hekimleri de artık tek başlarına genel diş hekimliği uygulamaları yapamaz hale getirilirlerse mecburen gidip bazı kuruluşlarda maaşla çalışır hale getirilecekler. Aslında geçmişten bugüne bakınca zincir olarak ne yazık ki o Dünya Bankası politikalarıyla hani bu sağlığın sermayeleştirilmesinde sıra bize geldi.
Planlı.
Ee, ama sonuna kadar da direneceğiz tabii.
Yani yeni uygulanan bir şey değil aslında, değil mi?
Yani geçmişten
Önceden
Planlanan,
bugüne adım adım
planlanmış,
planlanan.
atılıyor.
şimdi e, adım adım e, sıra diş hekimlerinde.
Evet.
Ne
Tabii tabii.
Evet.
Yani kesinlikle çok daha önceden planlanmış,
yazık ki öyle.
Evet.
e, fakülte sayısı olarak, e, yönetmenlikler olarak, uygulamalar olarak. Şimdi e, Bizde uzmanlık iki daldaydı. Biz onu e, Dişhekimleri Birliği ile bütün bilimsel çalışmaları yaptık. Üç olabilir, en fazla belki dört olabilir dedik. Ama inatla bir önceki Sağlık Bakanı sekize çıkarttı. Şimdi bürokratlarla görüşüyoruz. Çok yanlış yapmışız.
Evet.
O gün haklıymışsınız siz. Ee, ama dediği gibi değersizleştirme, yani bütün meslekleri değersizleştiriyorlar. Karşılarında okumuş, değerli mesleği olan kimseyi istemiyorlar, örgütlü bir gücü istemiyorlar. Herkes işçi olsun, herkesi bunlar yönlendirsin. Doktorlara desinler ki kardeşim bizim hastanemizde beş kadın doğumcu, üç işte cerrah lazım.
Peki.
Onu bir yıllığına kiralamak istiyoruz desinler.
Evet.
İş güvencesi olmasın, şey olmasın. Diş hekimleri için de işte üç çocuk diş hekimi kiralama üzerine.
Evet. Aslında tabii çok uzayacak bir konu ve e, çok da anlatılacak bir konu ama ne yazık ki bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Evet. Sağ ol. Yer verdiğiniz için biz çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza
Sağ olun.
Halkın sesine e, kulak verdiniz.
katıldığınız için.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, e, gündemde olan bir konuyu e, gündeme getirdik biz yine sizlerle paylaştık. Akşama doğruyu burada noktalıyoruz. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.